Selam arkadaşlar. Bugün sizlere hiçbir ücret ödemeden sosyal medya hesaplarınızda, YouTube kanalınızda vesaire, TikTok, Instagram abone, takipçi, görüntülenme vesaire kasabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım. Kısaca mantığını anlatacağım. Gerisi sizin çabanıza kalmış. Öncelikle siteye girdik, giriş yaptık. Link açıklamada olacak. Açıklamadan tıklayarak giderseniz bana destek olursunuz ama burada da yazıyor. İsterseniz yazarak gidin. Siteye girdik, giriş yaptık. Böyle bir ekran geliyor. Sol altta ve sağ üstte bizim puanımızı görünüyor. Sitede bir puan sistemi var. Şöyle ki mesela sitenizi sayfanıza ekleyin diyor. Basalım buna. Buradan nerede ne kasmak istiyoruz bunu seçiyoruz. Mesela ben YouTube abone kasmak istiyorum. Kanal linkimi ekledim. Ve buradan puan yeri var. Puan şu demek. Size her abone olan kişi sizden belli bir puan kazanacak. Bunu da siz belirliyorsunuz. Mesela ben diyelim ki 9 puan kazanmasını istiyorum bana bir abone olan kişi. Ne kadar yüksek puan yazarsanız o kadar üste çıkarsınız. Bunun da bilgisini vereyim. Ama yavaş olsun, sıkıntı yok diyorsanız azaltabilirsiniz puanı. Ekledikten sonra tabii bir soru soracaksınız. Biz bu puanları nasıl kasıyoruz? Puan arttırın diye bir bölüm var. Burada çeşitli çeşitli puan arttırma yöntemleri var. Mesela TikTok'ta videolar beğenerek puanınızı arttırabilirsiniz. Veya ben YouTube'da abone olmak istiyorum diyelim insanlara. Burada ne diyor? Bana abone olursan 20 puan kazanırsın diyor. Ben bu arkadaşa abone olmak istiyorum. Abone oldum. Mesela buna abone olalım. O vermedi. Bazen böyle vermediği oluyor arkadaşlar. Evet, 40 puan oldu. Bunları bir daha deneyin, olacaktır. Genellikle oluyor zaten. 20 idi mesela, 40 puan oldu benim. Şimdi ne yapıyorum? Puanlarımı kastım. Diyelim burada 10.000 puan yaptım. Burada günlük bonuslar var veya puan satın alabiliyorsunuz. Para harcamak isterseniz. Puanlarımızı biriktirdik. 10.000, 20.000 puanım var. Geliyorum buraya, sitemi sayfamı ekliyorum. Abone sayfası diyelim ki. Linkimi yapıştırıyorum buraya. Diyelim ki puanımı seçiyorum. Ekleyin diyorum. Ekledikten sonra ben zaten eklediğim için demin önceki bir videoda ekledim. Sayfalarımı gördüm. YouTube takipçi kanal. Burada gördüğünüz gibi 10 puana bir takipçi alacağım. Bu şekilde arkadaşlar abone kasabilirsiniz. Hızlı bir şekilde izlenme, beğeni, istediğiniz şeyi kasabilirsiniz. İstediğiniz sosyal medya hesabınızda. Video bu kadar. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.